MasterChef'te bu haftanın üçüncü ve dördüncü elenme adayları bakın kimler oldu. Yaşanan büyük kavga. MasterChef artık asla eskisi gibi olmayacak gibi görünüyor. Bakın ikinci dokunulmazlık oyunundan sonra potaya giren isimler kimler? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen bu hafta mavi takım mı yoksa kırmızı takım mı destekliyorsun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi şu an MasterChef'te bir kadınlar ve erkekler kavgası var. Çok net bir şekilde bu da çok uzun süre düzelmeyecek gibi görünüyor. Kadınlar artık potada kendilerini, erkekler de diğer erkekleri koruyacak ve MasterChef'te gerçekten haksız bir potalar izlemeye başlayacağız. Açıkçası iki bin yirmi dört sezonunun kıymetini bilememişiz. Ben sezonu baştan sona izlediğim zaman ne biri birine hakaret etti ne de haksız bir şekilde potaya gönderme yaşandı. Böyle de reytingler olabiliyormuş demek ki. İlla ahlaksızlık, küfür kıyamet havada uçuşmadan da bir MasterChef izleyerek reytingleri havalarda görebiliyormuşuz. Geçtiğimiz sezon gerçekten çok iyiydi. Bu sezon bu kadar olay olmasına, küfürler, kural ihlalleri havalarda uçuşmasına rağmen reytingsel olarak çökmüş durumda. Arkadaşım sen MasterChef'te sadece yemeklerin konuşulduğu daha sakin bir MasterChef'i mi seviyorsun? Yoksa kavga ve entrikanın bol olduğu MasterChef'i mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu haftanın üçüncü ve dördüncü elenme adayları tekrardan mavi takımdan çıkacak. Sebebini bir önceki videoda neden dokunulmazlığı kaybettiklerini detaylıca açıkladım. Merak edenler bakabilir. Mavi takım kaybettiği zaman üçüncü aday Sümeyye, dördüncü aday ise zaten ilk zamanlarda daha doğru düzgün yemek yapamayan ve takımı tam destekleyemeyen Hakan oldu. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.